Herkese selamlar. Bugün size Erasmus deneyimim hakkında ve Hırvatistan hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Erasmus'u nasıl kazandım? Erasmus'u kazanırken dikkat etmeniz gereken şeylerden biri not ortalaması. Ben ilk üniversiteye girerken Erasmus'u hedefleyerek üniversiteye girdim. Ve okulumda Erasmus olup olmadığına dikkat ettim. Her ders çalışmak istemediğimde Erasmus'u düşündüm ve o yüzden not ortalamamı yüksek tutmaya çalıştım. Size de bunu tavsiye ederim. Ben Erasmus kazanırken dilim çok çok iyi değildi. İngilizce altyazılı film izlemeye çalıştım, dizi izlemeye çalıştım. Siz de benim gibiyseniz bir şekilde kendinizi İngilizceye maruz bırakmaya çalışın. Çünkü Erasmus kazandığınızda kendinizi ifade etmeniz gerekecek, dersleri anlamanız gerekecek. Hatta bazen sunum yapmanız gerekecek. O yüzden İngilizceniz çok iyi olmasa bile kendinizi İngilizce konuşmaya ve İngilizce dinlemeye hazırlıklı hale getirin. Belge işlerini nasıl hallettim? Öncelikle okuldaki koordinatörünüze bir mail atmanız gerekiyor. Nomination yapabilmesi için, yani adaylık. Koordinatörünüze göndermeniz gerektiğiniz bir koordinatör. Koordinatör ne? Türkçe konuşmayı unuttum burada. Koordinatör. Aa, söyleyemiyorum. Koordinatörünüze isminizi, doğum tarihinizi, hangi dönemde gideceğinizi, bu gibi temel bilgileri zaten onlar size bilgi verecektir büyük ihtimalle. Bu gibi bilgilerinizi göndermeniz gerekiyor ve koordinatörünüz sizin adınıza gideceğiniz okula nomination yapacak. Nomination'dan sonra okulunuz size başvuru için onlara hangi belgeleri göndermeniz gerektiğini ileten bir mail gönderecekler. Başvurunuzu yaparken dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de deadline'lar, yani son başvuru tarihleri. Siz belki güz döneminde ya da bahar döneminde gitmek istiyor olabilirsiniz. Ama bunun için okulun başvuru tarihlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer güz döneminde gitmek istiyorsanız işlemleri halledebileceğiniz kadar vaktiniz var mı kontrol etmeniz gerekiyor. Learning Agreement'ı hazırlarken çok dikkatli olmalısınız. Çünkü ben sonradan değiştirdim ve gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Kredilerinizi tamamlamanız gerekiyor, derslerinizi eşleştirmeniz gerekiyor. Bu konuda koordinatörünüzden yardım alabilirsiniz. Benim tavsiyem ilginiz olan dersleri seçmeniz. Benim geleceğim üniversitede derslerin kodları yoktu. Kodları girmek zorunda olmadığımı öğrendim. Ne kadar zor işmiş ya. Learning Agreement'ı hazırlarken gerçekten dikkatli olmanız gerekiyor. Gerçekten önemli bir belge. Başvurunuzu yaptıktan sonra okulunuz size kabul mektubu gönderecek. Bazen kabul mektubunu gözden kaçırabiliyorlar ya da fazla uzun tutabiliyorlar. Eğer bu süreç 1 ya da 2 haftaya geçerse lütfen okulunuza mail atın. Valizinizi hazırlarken yanınıza şampuan, diş macunu, kızlar için ped, makyaj malzemesi, Bu gibi uzun süre dayanabilecek ürünleri stok şeklinde alabilirsiniz. Çünkü burada bulması birazcık zor oluyor ve pahalı. Eğer para biriktirmek istiyorsanız ya da çok fazla harcama yapmak istemiyorsanız bu gibi şeyleri burada bulunacağınız süreye kadar stok şeklinde ve valizinizde yer varsa alabilirsiniz. Yemeklerinizi kendiniz hazırlayacaksanız yanınıza kuru baklagil almanızı öneririm. Çünkü burada bulması gerçekten çok zor ve çok pahalı. Yanınıza kahve alabilirsiniz. Çünkü buradakiler genellikle espresso şeklinde tüketiyor ve normal sade kahve bulması ya da üçü bir arada. Aslında üçü bir arada bulabilirsiniz ama eğer sade kahve tüketiyorsanız benim gibi bulmanız çok zor olacak. Yanınıza sakız alabilirsiniz. Ben burada falım tarzı sakız bulamıyorum. Keşke yanıma daha fazla alsaydım. Eğer bilgisayarınız varsa kesinlikle yanınıza alın. Çünkü burada çok fazla sunum yapmanız gerekecek. Çok fazla bilgisayar kullanmanız gerekecek. Buranın prizleri Türkiye prizleriyle aynı. O yüzden herhangi bir çevirici almanıza ya da başka bir şey almanıza gerek yok. Yaz döneminde geldim ben ama yine de yağmur çok fazla oldu. Şemsiye, bot ve terlik kesinlikle yanınıza almanızı öneririm. Hırvatistan nasıl bir yer ve insanları nasıl? İnsanları gayet sıcakkanlı ve yardımsever. Birazcık Türk insanına benziyorlar. Çok güvenli bir yer. Yani siz bir kız olarak gecenin 3'ünde 4'ünde dışarıya çıkabilirsiniz. Suç oranı gerçekten çok düşük. Bu konuda en çok sevdiğim şeylerden biri bu. Dışarıda gayet rahat bir şekilde yürüyebiliyorum. Ve en çok sevdiğim noktalardan biri hiç sokak köpeğinin olmaması. Türkiye'deyken çok fazla beni peşliyorlardı. Yani burada rahat rahat yürüyebiliyorsunuz, koşabiliyorsunuz, her şeyi yapabiliyorsunuz. Neyse oraya siler atarız, bir şey olmaz. Bir daha mı başlatsam? Tamam. Bir daha başlatayım burayı. Çok zor, çok zor, konuşamıyorum. Futbola da çok değer veriyorlar. Ben Split'te yaşıyorum. Split'in futbol takımı Hajduk. Eğer Haydukluysanız burada kimse size zarar vermez. Hatta sizi çok severler. Ama Zagreb'e giderseniz Hırvatistan'ın başkenti, Dinamolu olmanız gerekiyor. Siz onu duruma göre ayarlarsınız. İşte Split, Hajduk, Dinamo, Zagreb. Benim komşularım biraz fazla gürültülü. Aşağıda çocuklar var. Neredeyse binayı yıkacaklar gerçekten. Bu biraz sıkıntı. Kimse de kimseye karışmıyor. Yani otobüste bağırarak telefonla konuşuyorlar. Kimse bir şey demiyor. Herkes çok rahat. Herkes çok huzurlu. Birazcık şeye benziyor. Türkiye'nin ekonomisinin kötü olmadan önceki mutlu zamanlarına benziyor. Ama buranın da ekonomisi gitgide kötüleşiyor bu arada. Yani çok çok ucuz bir ülke değil. Ama çok pahalı bir ülke de değil. Hani bana aynı Türkiye'nin Bir 2019'u gibi geliyor burası. O yüzden birazcık geçmiş duygularım depreşiyor. Benim tavsiyem birkaç temel Hırvatça kelimeyi, cümleyi öğrenin. Burada sempati kazanmanızı sağlayacak. Ben şahsen bu taktiği kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Çok büyük bir ülke değil. Yani bütün Hırvatistan sadece İzmir yapıyor. Belim ağrıdı. Çok fazla manzaralı yeri var. Ya susar mısınız? Ne oluyor? Binayı yıkacaklar. Her şeyi hallettiniz ve sonunda Hırvatistan'a geldiniz. Yapmanız gereken ilk şey ilk 2 gün içinde polise kaydınızı yaptırmanız. Sonrasında onlar size bir belge verecekler. Oturma izninizi yani kimlik kartınızı bekleyeceksiniz. Hibe için okulunuzdan geliş tarihinizi imzalatmanız gerekiyor ve dönerken de dönüş tarihini imzalatmanız gerekiyor. Ulaşım için aylık otobüs kartı alabilirsiniz ya da bisiklet kiralayabilirsiniz. Çoğu öğrenci bisiklet kiralamayı tercih ediyor. Yani sağlıklı yapabilirsiniz, neden olmasın. Polis istasyonundan aldığınız belgeyle birlikte banka hesabı açabilirsiniz. Nakit para çekmek için çok avantajlı oluyor. Öbür türlü bankalar çok fazla komisyon alıyor. Türk Bankası'ndaki paranızı Wise uygulamasıyla en ucuz yolla gönderebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Reklam değildir, sadece tavsiye. Zaten reklam olabilecek kadar büyük değilim şu anda. Umarım büyürüm. Artık ünlü olmak <laughs> istiyorum, yeter. Son olarak Erasmus öğrencisi olmak. Başka bir şehre, başka bir ülkeye, başka bir kültürün içine gittiğinizi unutmayın. Tabii ki de ilk başlarda adapte olmak zor olacak. Kötü hissedebilirsiniz, yalnız hissedebilirsiniz. Bunların hepsi normal. Ama sonrasında buraya alışacaksınız. Yabancı bir ülkeye alışacaksınız. Ve her şey gittikçe kolaylaşacak ve keyif almaya başlayacaksınız. Önemli olan kendi rutininizi oluşturmanız. Çok fazla etkinlik olacak, çok fazla insan olacak, gruplaşmalar olacak. Siz de insansınız. Her şeye yetişemeyeceğinizi unutmayın. O yüzden sakin olun ve elinizden geldiğince buranın tadını çıkarmaya çalışın. Bir sürü arkadaş edinmeye ve onların kimliklerini, onların bakış açılarını, kültürlerini öğrenmeye çalışın. Umarım güzel bir Erasmus deneyimi, <laughs> Umarım güzel bir Erasmus deneyiminiz olur. Bunu kazanıyorsanız zaten belli bir noktaya gelmişsinizdir. Kendinizi gurur duymalısınız. Başka bir ülkeye gitmek ve başka bir ülkede yaşamak gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil. O yüzden kendinize gurur duyun ve kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere.